Evet arkadaşlar, emniyet yönetimi dersinin bir sonraki ilk yardım konularından sıradaki e, konumuza birlikte başlayalım. Evet, sıradaki konumuz duman ve gaz zehirlenmeleri. Şimdi e, duman ve gaz zehirlenmeleri arkadaşlar, özellikle dikkat edilmesi gereken husus var.
Gaz ve dumanla zehirlenmelerle sık karşılaşmış durumdayız. Karşılaşabiliyoruz daha doğrusu. Bu gibi durumda ne yapacağız? İlk yardımcı olarak öncelikle kendi güvenliğimizi düşünmemiz gerekiyor.
Şimdi e, bakın burası çok önemli. E, çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. İlk yardım personelinin, e, ilk yardım yapacak kişinin e, misyonu, görevi, hayatını tehlikeye atıp, hayatını ortaya koyup başka insanların hayatını kurtarmak değildir. İlk yardımcının yapması gereken şey, işte kurtulan, tehlike, e, tehlike arz etmeyen bir ortama çekilen e, kişilere hayati fonksiyonlarını sürdürmeleri için yardımcı olmaktır. Yani duman ve gaz zehirlenmeleri durumunda mesela bir yangın olduğunu farz edin. Ee, size bir e, yangınla ilgili daha önce video seyrettirilmiştik hatırlarsanız. Ee, bir yangın olduğunu farz edin. Buraya girip de kişileri kurtarmak sizin göreviniz değildir. Ee, sizin göreviniz, sizin yapabileceğiniz şey, sizin e, ilk yardım bilen kişi olarak yapmanız gereken şey, kurtarılmış kişilerin hayati fonksiyonlarının devamını sağlamak için gerekli manevraları yapmak, gerekli müdahaleleri bu kişilere yapmaktır. Onları oradan çıkartmak sizin göreviniz değildir. Eğer ki ortamda e, duman ve gaz var ise bu durumda öncelikle yapmanız gereken şey ortamın e, havalandırılması için etrafta kapı, pencere ne varsa mutlaka açmaktır. Çok sevdiğiniz bir insan içeride diyelim, içeriye girmek zorunda kaldınız, girmek istiyorsunuz. Bunu yaparken de bilinçli davranmanız gerekiyor.
Eğer bilinçsizce cahil bir insan gibi içeriye dalıp da insanları kurtarmaya çalışırsanız maalesef e, kurtarmaya çalıştığınız kişiyi kurtaramadan siz vefat edebilirsiniz, siz bayılabilirsiniz. Bu durumda da kurtarmak istediğiniz o çok sevdiğiniz kişiyi, canınızı bile ortaya koyduğunuz kişiyi kaybedersiniz. Belki siz kapıya daha yakın olduğunuz için sizi gelen, sonradan gelen itfaiye ekipleri kurtarır ama sizinle vakit kaybettikleri için esas kurtarılması gereken kişiyi maalesef kaybedersiniz. Ya da siz tedbir alarak gide, gitseydiniz kurtarabileceğiniz o kişiyi tedbir almadan gittiğiniz ve yarı yolda bayıldığınız için kurtaramazsınız. Özellikle böyle duman ve gaz zehirlenmeleri olan yerlerde dikkat etmeniz gereken husus direkt yaralının üzerine gitmek değil, camlara, pencereye gidip, kapıya gidip e, havalandırmayı sağlamaya başlamak olmalıdır. Birincisi bu. Bir diğer dikkat edeceğiniz husus ise özellikle gazın olduğu yerlerde patlama tehlikesi çok fazladır. Gazlar patladıkları zaman genleşirler. Mevcut hacimlerinin on katına kadar çıkabilirler. on kat hacim nedir? Şu anda bulunduğunuz odanın içerisindeki havanın bir anda on katına çıktığını düşünün. Ve bu böyle bir gücü bu oda içerisine hapsetmeye çalıştığınızı düşünün. Ne olur? Böyle bir güç o odada neye sebep olur? Patladığı zaman, alev aldığı zaman o içerideki gaz. Bu on katlık hacim o bir katlık hacim içerisinde durabilir mi? Duramaz. Nasıl bir patlamayla etrafta zayıf bulduğu her yerden dışarıya çıkmaya çalışacağını siz düşünün. İşte odanın duvarları belki sağlamdır. O yüzden camları kesinlikle patlatır. Belki o kadar büyük bir anlık bir hacime çıktığı için camlar yetmeyecektir. Kapıları yine patlatacaktır. Pencereler çok büyük değilse e, duvarları yine patlatacaktır. Zayıf gördüğü tuğlaları yıkacaktır. Çok ciddi bir patlamayla karşı karşıya gelirsiniz arkadaşlar. Hemen gaz patlaması ile ilgili bir tane ben videoyu açayım. Hatta e, bakayım, bakın şurada var. Hemen
Oğlum bak hele gel bak buraya gel.
Şimdi bakın arkadaşlar, şakayla karışık bir video olmasına rağmen gerçekçi yanlarından bahsedelim. Bakın ayakları şu anda gaz içerisinde. Bazı gazlar havadan ağırdır, yere çökerler. Bazı gazlar ise havadan hafiftir, yukarıya çıkarlar. Dolayısıyla e, ortamdaki gaz, yani bizim gündelik hayatta karşılaştıklarımız çoğunlukla yere çöken gazlar. Ortamdaki gaz herhangi bir şekilde kıvılcımla karşılaştığı anda çok ciddi bir patlamaya dönüşür. Bakın videonun devamını çok fazla izlememize gerek yok. Derste olsaydık belki izletirdik ama bakın patlamanın birlikte bir şuradan görelim.
看好，兄弟们！
Bu arkadaş bir elinde bir çakmak, bir de ağzında bir çakmakla e, deneysel bir çalışma gerçekleştirecek bizim için. Gazların nasıl on kata kadar genişlediğini birlikte bu arkadaş sayesinde e, onun zekasını da kullanarak e, göreceğiz. Şimdi bu arkadaş gazların genişlediğini bize ağzıyla ispatlayacak. Birlikte seyredelim. Şimdi bu çakmağı e, kıracak. Çakmağın içerisindeki gaz gördüğünüz gibi bir parmak gibi az miktarda bir gaz var. Sıvı halde bulunuyor. E, bu gaza dönüşecek. Daha sonra da gaz patlayacak. Bakın ne kadar bir hacime dönüşüyor. Hızlıca alevi de görelim.
看好，兄弟们！
Evet, gördük. Şimdi hep söylediğim gibi ilk yardımda ortalıkta gezen insanlar size yardım edecektir. Dolayısıyla özellikle trafik kazalarında e, hareket ettirilmemenizi sağlayın. İnsanların size yardım etmemesini sağlayın diye defalarca söylüyorum. Bunun sebebi işte karşılaşacağınız insanların birçoğu bu arkadaş gibi işsiz, ortalarda dolaşan insanlar olacak. Veya zeka seviyesinde görüyorsunuz. Size yardım edebilecekleri yardımı da siz düşünün artık. Bakın bir daha takip edelim. Bu sefer durduracağım önemli yerde.
看好，兄弟们！
Evet. Şimdi arkadaşlar bakın küçücük şu kadarcık bir çakmaktı. Patladığı zaman ne olduğunu görüyor musunuz? Bakın dev bir hacime ulaştı. Küçücük çakmak gazı dev bir hacime ulaştı ve bütün ekranı kapladı gördüğünüz gibi. Etkisinden bahsederken bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Bakın güneş gözlüğü var. Patladıktan
看好，兄弟们。
bakın güneş gözlüğü falan tamamen yok oldu. Şimdi e, gücünü burada genişlediğini gördük. Bir de gücünü görelim arkadaşlar.
Baba çek abi kapıyı çekiyor.
Şimdi burada bir tane tüp kamyonu var. E, kapalı pick-up. Bakın buralar metal. Bunların cam olanları da var.
İyi sağlam çıktı arabadan o yani.
Bu metal versiyon. Bakın arkadaş da içeride sigara içmeye hevesli.
Murat'ın kaybettiğini. Efendim Ekrem abi.
Sigarayı çok seviyor arkadaşımız.
Efendim Ekrem abi.
Ne kadar çok sevdiğini biraz sonra göster göreceğiz.
Yok yok abi alttayım. Kamera görüntülerini polis memur bey istedi, onları veriyorum.
Evet. Bakın metal bir kamyon ne hale geldi? Bakın buralar az önce metaldi. Şuralar metaldi. Bakın şurası komple metal görüyorsunuz. Sacın geldiği hali. Bir geri sarayım tekrar bakın.
Yok yok abi alttayım. Kamera görüntülerini polis memur bey istedi, onları veriyorum.
Bakın görüyorsunuz ne hale geldiğini.
Kamera görüntülerini polis memur bey istedi, onları veriyorum.
Evet. Bakın bir sigara ne hale getirdi. Arkadaşın sigarayı bu kadar çok sevdiğini nereden anlıyoruz? Bakın şu anda böyle bir tehlike atlattı. Tam çıkıyordu. Sigara paketini unuttu, aklına geldi.
He he abi ya.
Evet, geri döndü.
Yok yok Allah'a şükür olsun bir şey olmadı.
Paketini aldı.
Yarık marık oldu herhalde orada.
İlk yardımı polisi beklerken dışarıda sigarasını içecek
Ha Mehmet'in o tüpçü Mehmet'in araba.
Yüzü gözü hep yanıyor abi, görüyor musun?
arkadaş.
Ha, sağ ol abi.
Görüyorsunuz değil mi? İçerideki patlamanın gücüyle bu sac levhalar, bu araç ne hale geliyor bakın.
Efendim Ekrem abi. Efendim Ekrem abi. Yok yok abi alttayım. Kamera görüntülerini polis memur bey istedi, onları veriyorum.
Görüyorsunuz. İşte bu e, gaz patlamalarının etkisi arkadaşlar.
He he abi ya.
Dolayısıyla böyle bir ortama girerken kesinlikle kıvılcım çıkartacak şeylere dokunmuyorsunuz. Bunların başında işte sigaranız olabilir. Sigara ağzınızda kesinlikle böyle gazlı bir ortama girmiyorsunuz.
Diğeri e, elektrik prizleri olabilir. Prize takılı cihazları fişten çekmeniz olabilir. Lamba açmanız, kapatmanız olabilir. Düğmeler olabilir. E, ya da işte statik elektrik bile kıvılcım oluşturduğu zaman, biliyorsunuz statik elektriğin kıvılcım etkisi vardır. Hemen bakalım. Öyle bir video görürsek, evet varmış. Ama video olarak yok, resim olarak. Resim olarak var. Bakın çocuğun kafasındaki saçların böyle elektriklenmesini sağlayan o statik elektrik etkisi. Gaz, bakın elektrik elektrik dokundu ve alev aldı bakın. Bir kıvılcım oradaki gazın alev almasına yetiyor. Statik elektrik de yine ortamda e, yanmaya sebep olan, parlamaya sebep olan e, yegane sebeplerdendir. Bakın başa alalım. Evet, statik elektrik sayesinde bakın sistem hemen alev aldı. Gaz, e, oradaki e, gaz e, benzin buharıdır. Benzin buharı hemen alev aldı arkadaşlar. İşte bu etkenlerden kurtulmak için kıvılcım çıkartacak herhangi bir şeye dokunmamanız çok önemli. Gazlı bir ortama giriyorsanız. Bunun dışında parlama efektinden bahsettik. Parlamanın dışında bir de zehirleyici veya bayıltıcı etkisinden bahsedelim. Ee, bu gazlı ortamlar veya dumanlı ortamlar karbon monoksit ve karbondioksit zengini ortamlardır. Karbon monoksit daha önce de söylediğimiz gibi boğucu özelliği olan bir gazdır. O mangalı yaktığınızda ilk çıkan beyaz duman boğucu özelliği olan gazdır. Özellikle o yüzden henüz yeterince yanmamış bir mangalın üzerinde bir şeyler pişirmek oldukça zehirleyici sonuçlar verir. O beyaz gaz geçtikten sonra daha sonra siyah beyaz duman çıktıktan sonra o siyah dumana dönüşür. O da karbondioksittir. Karbondioksit de arkadaşlar boğucu özelliği olan gazdır. Dolayısıyla birinci karbon monoksit zehirleyip bayıltırken karbondioksit artık Bu öksürme efekti, öksürme etkisi yaratır. E, boğulmaya başlarsınız ama e, bundan rahatsız olarak uyanabilirsiniz. O yüzden o soba zehirlenmelerinde mesela insanlar uykularında ölmüş şekilde bulunurlar. Bunun sebebi karbon monoksit zehirlenmesidir. Yeterince yanmayan e, maddelerin çıkarttığı dumanın e, etkisidir. Yeterince yanmayan e, maddelerden çıkan o karbon monoksit zehirleyici etkisiyle insanları e, hemen bayıltır ve e, bir süre sonra da ölümlerine yol açar. Monoksit ve dioksitin farkı bu. Bunun dışında daha birçok gaz mevcut ve bu gazların arkadaşlar insan vücudu üzerinde ciddi efektleri, etkileri var. O yüzden dumanlı ve gazlı ortamlara girerken özellikle dikkat etmeniz gereken yegane unsurlar bunlar. Kişinin oksijen almasını sağlamanız yine en önemli unsurlar arasında arkadaşlar. Sırada e, kafa travmaları, kafatası ve omurga yaralanmalarından bahsedelim. E, bu kafatası yaralanmalarının e, etkisi arkadaşlar e, özellikle trafik kazaları durumlarında karşılaştığımız e, etkidir. Şimdi e, burada dikkat edilmemesi, edilmesi gereken husus trafik kazalarındaki durumla aynıdır. Dikkat edilmesi gereken husus arkadaşlar kişinin kesinlikle oynatılmaması ve omurgasının ve kafatasının korunmasıdır. Bununla ilgili videomuzu yine size daha önceden verdiğim videolar içerisinden izleyebilirsiniz. İnsan omurgası, omurilik diye bildiğimiz sistemle kurulur. Bu omuriliğin içerisinde insanoğlunun bütün sinirleri iletilir. Bütün bu sinirler, yani ayak tırnağınızın ucundan, hani ayağınızın ucuna bir iğne de iğne batırdığınızda nasıl hissediyorsanız, boynunuza bir iğne batırdığınızda nasıl hissediyorsanız, belinize bir iğne batırdığınızda nasıl hissediyorsanız, parmak ucunuzun, ucunuza bir iğne batırdığınızda nasıl hissediyorsanız, vücudunuzun her yerinde sinirler varsa işte bu sinirlerin tamamının birleştiği yer Omurganızın içidir. Omuriliğinizdir. Dolayısıyla sistemin düzgün şekilde çalışabilmesi için bu sinirlerin sağlam kalması lazım arkadaşlar. Eğer bu sinirlere, bu omuriliğe herhangi bir şekilde bir zarar gelirse ve bu içerideki sinirler kopacak olursa oradan aşağıda bulunan bütün organlar ve sinirler maalesef off konumuna geçer. Yani burada en çok da başa gelen şey yanlış müdahaleler sonucu oluşan kırıklar, kesikler ve omurga yaralanmaları, omurga zedelenmeleridir. Yanlış ilk yardımdır. Böyle durumlarla karşılaşmamak için arkadaşlar, darbe aldıysa kişi, herhangi bir şekilde kaza geçirdiyse, bir yerden düştüyse, bakın size düşmeyle ilgili bir video gösterecektim. Onu hemen getireyim. Bakın. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aman tanrım, ne kadar kötü bir an. Aşağıdan geçen kişinin e, nasıl bir zor durumda kaldığını, bakın o ikinci de yine aynı şekilde aşağıdan kişi, geçen kişinin nasıl bir şok yaşadığını, o da büyük bir tehlike atlattı. Yüksekten düşecekti. Maalesef yüksekten düşen kişinin ise hayatta kalması neredeyse imkansızdır arkadaşlar. Artık öyle bir çarpmanın arkasından birisinin sağ çıkması imkansızdır diyebiliriz. Burada işte böyle bir şey olduğu zaman, bir çocuk düştüğü zaman etraftakilerin yaptığı şeyi, bizim Türkiye'de yapılan şeyi bir düşünün. Koşarlar, hemen çocuğu koluna alırlar, kafasını kaldırırlar, kolunu kafasının altına geçirirler. Vay yavrum, vay yavrum diye ağlarlar. İşte burada yapılabilecek en büyük hatayı yapıyorlar. Belki bu çocuk bu kadar yüksekten düştüğü zaman pek kurtulmaz ama daha alçak bir yerden düştüğünü farz edelim ya da zeminin yumuşak olduğunu, bir şekilde hayatta kaldığını farz edelim. O kafasını, boynunu oynattığı durumda çocuğa gerçekten çok büyük zarar verir. Boyundan aşağısı felç olabilir bu çocuğun. Sırf o yanlış müdahale sebebiyle arkadaşlar.
Bu kişinin, çocuğun oynatılması, boynunun e, boynunda bir zedelenmeye sebep olmak belden aşağısının bir ömür tutmaması anlamına gelir. O yüzden özellikle böyle çarpmalarda, darbelerde, trafik kazalarında boyuna çok önem verilir. İlk yardım e, ekipleri geldiğinde, yüz on iki ekipleri geldiğinde ilk yaptıkları şey kişiye boyunluk takmaktır. O boyunluğu takarlar ki o omurilik korunsun, belden aşağısının felç olma durumu olmasın. Ondan sonra hastayı, yaralıyı e, araç içerisinden çıkartmak için müdahalede bulunurlar. Bizim halkımız ne yapıyor? Kazazedeyi görür görmez boynundan asılıp dışarıya doğru çıkartmaya çalışıyor. Yapılabilecek en kötü şeydir o. Ona en, en büyük kötülük budur. Bunun yapılmaması lazım arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.